Evet, FIFA'da yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi size çok güzel bir taktik göstereceğim. Ucuza kaliteli oyuncu nasıl alınır şimdi? Az önce uygulamıştım. Tümünü sıfırladık. Pozi kalite seç. Efsanevi Plus. Fiyat seç. beş yüz bin. bir milyon. Kaydet arama. sekiz yüz seksen bin yüz on genlik adam. Tabi genelde ah sekiz yüz yetmiş bine yüz on genlik adam. on sekiz yüz yetmiş dört. Gabriel sekiz yüz yetmiş üç. Gabriel iyi ya. Bakın Burak Yılmaz var. sekiz yüz altmış üç. sekiz yüz kırk sekiz, o güzel. Fabranski iyi kalecidir, tavsiye ederim. Granit. İşte fiyatlar böyle. Şimdi sıfırla. Ama oyunda Car- Roberto Carlos yok. Carlos. Bakın Roberto Carlos. Aa, var mı yazıcı yoksa? Casmerino. Yok abicim, Roberto Carlos yok. Aa, bakın satmışım. Güzel abi. Ya bu böyle işte. Bizde de böyle. Şöyle güzel Roberto Carlos yok. Şimdi M bende son diye oyuncu vardı ya, son. Başka videolarında görürsün, görmüşsünüzdür. Sonu yazdık. Ülke, bölge. Güney Kore. Güney Kore. Niye Kore yok ya? Vardı. Ah, Güney Kore. Hiç arama. Son bakın.
Benim şu son doksan genlik iki milyon. doksan yedi genlik beş milyon. seksen beş genlik beş yüz bin. yüz sekiz genlik seksen dokuz milyon mu? Oha. Eğer bir gün emekli ayrıldırırsam ama yüz on gen. Yani minimum yüz on. Bakın yüz on dört. sekiz milyon, on dokuz milyon, on dört milyon. Tamam bakın işte. Al. İşte bende bu oyuncu var. Adam, adam normal çok, çok şey bir oyuncu ama altmış üç milyon. Aha, az önce bir önceki videomda çektiğim adam, hani pazar taktiği vardı ya, o. Allah yanlış yaptım. Benim çarpma. Dur size bir tane daha açılış yapayım. Belki sizin şansınıza. Yok gelmedi. Size yedeklerimi göstereyim. Oyuncular. Bakın az önce sattım işte. Haaland'ım var. Çalıştır. Ama çalıştırmak çok pahalı ya. Baksana. altı yüz on bin. Sadece bir gün arttırdım ama. on yine gider. O bir gen, o bir gen fiyatı altı yüz on bin direkt alıyorum. Sonra satarken de yani doksan genlik, doksan iki genliği alırım. Satarken ah bak bir milyon üç yüz bin. doksan iki gen. Ben bir milyon üç yüz bin vereceğim mi? Hayır. Öyle hadi. Haydi iyi günler. Herkese iyi günler. Bay bay.